Türk Hava Yolları'nın otuz yıllık grafiğine baktığımız zaman bize aslında çok net bir görüntü sunuyor. Gelin şimdi grafiği inceleyelim.
Şimdi Türk Hava Yolları'na uzun vadeli bakmak istiyoruz. Aylık grafikte enflasyonist bir ortamda olduğumuz için dolar bazlı bakmak istiyoruz. Şimdi arkadaşlar bakın şurada iki bin, bin dokuz yüz doksan altıda, iki binde, iki bin on sekizde bakın buralarda bir böyle zirveler gelmiş. O zirveler şimdi şöyle bir ışınımızı çizelim. Yaklaşık şöyle şu civarda değil mi? Evet, çizdik. Bakın burası aslında bir direnç bölgesi oluşmuş bu civarda. Yaklaşık dört yetmiş beş dolar civarı. Yani kısmen bazı yerlerde bakın. Evet. Buraları bin dokuz yüz doksan altıda geçememiş, iki binde geçememiş, iki bin on sekiz yılında geçememiş. Ee, hep sonrasında düşmüş, düzeltmesi olmuş, yani düşmüş. Ve iki bin yirmi iki yılının Ekim ayında buraları geçmiş. Kaç dolar? Yaklaşık dört yetmiş altı beş dolar civarı arasında oraları geçmiş. Ondan sonra rally devam etmiş. on dolara kadar on doları göstermiş ve ondan sonra düzeltmesi başlamış. Ve Elliott'a baktığımız zaman bakın birinci dalga iki bin on sekiz, ikinci dalga iki bin yirmi, salgın zamanı bakın o zaman Türk, böyle firmalar çok düşmüştü. Yol, turizm ağırlıklı, yolcu ağırlıklı firmalar çok düşmüştü. O salgından sonra tekrar yükseliş hızlandı. O zirveyi geçti, o direnci geçtik ve üçüncü dalga yaklaşık on dolar civarında bit tamamlandı. Şimdi dördüncü dalga oluşuyor. Ee, ve muhtemelen de muhtemelen şu önceden kırdığımız şu direnci destek yapmaya geliyor. Buna pullback diyoruz, onay diyoruz. Ee, ve Elliott'un dördüncü dalgası bu civarda bitmesini bekliyoruz. E, temas edebilir onay almak için. Şu, şu önceki üç defa kırmaya çalışıp kıramadığımız ve dördüncüde kırdığımız direnci destek yapmaya gelebilir, temas edebilir. Ama beş seksen altı pivot değeri ile dört seksen civarı arasında dördüncü dalganın biteceğini ve beşinci dalganın başlayacağını söyleyebiliriz. Bunu birazcık da Fibonacci ile gösterelim.
Şöyle çizdiğimiz zaman bakın Fibonacci de aslında çok net gösteriyor kendini. Şu nitekim bakın sekiz yüz doksan dört, bin altı yüz on sekiz değeri sekiz yüz doksan dört, oraları oralarda diyor ben abi bir, bir ilk hedefime ulaştım diyor aslında. Ondan sonra düzeltme yaptım diyor. Şimdi ikinci hedefim iki bin altı yüz on sekiz diyor Fibonacci'ye göre. Ama Elliott'a göre e, şurası da on bir dolar civarında, on bir seksen dolar üst, üzeri her bir rakam, her bir fiyat aslında bir hedef beşinci dalga olmuş olabilir. Ama Fibonacci'ye göre de on üç seksen dolar. Ve bakın Fibonacci ile Elliott şu hedefle uyuşuyor. Ama Elliott biraz daha temkinli olduğunu söylersek on bir dolar civarı da aslında bir hedef sayılabilir. Üstü de evet on iki dolar da bir sayılabilir ama Fibonacci'ye göre on üç seksenler ikinci bir hedef. Tabii ki burada aylık baktığımız için ve dolar bazlı baktığımız için biraz uz-, uzun vade ve otuz yıllık aslında yaklaşık bir, e, burada analizden, e, sonuç çıkarmaya çalışıyoruz. E, bu çerçevede Türk Hava Yolları'nı de-, değerlendirdik. Yorumlarınızı ve görüşlerinizi yorumlar kısmında belirtirseniz ve sorularınızı da orada belirtirseniz ileriki videolarımızda ona göre çekmeye çalışırız.